Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Ebu'l Hasan Ali en-Nedvi'nin Kısasun Nebiyyin adlı kitabını okuyoruz. Türkçe tabir ile peygamber kıssaları anlamına geliyor. İnşallah Allah'ın izniyle bu dersimizde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını bitirmiş bulunmaktayız ve son bir kıssamız kaldı. Son bir kıssayı da okuduktan sonra Allah'ın izniyle Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına başlayacağız Allah izin verirse. Bundan önceki dersimizde Hazreti İbrahim Aleyhisselam rüya görmüştü. Hazreti İsmail'i kurban ederken, kurban yaparken görmüştü. Hazreti İsmail Aleyhisselam olanları duyunca babası haber ediyor Hazreti İbrahim'e. Diyor, ey oğlum, ben seni rüyamda kurban ederken gördüm. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun? Ayet-i kerime böyle demişti. Hazreti İsmail Aleyhisselam demişti, ey babacığım, sana emrolunan şey neyse onu yap. İnşallah beni bu şekilde sabredenlerle bulacaksın demişti. Sonra İbrahim Aleyhisselam İsmail'i yanına alıyor, bir de yanına bir bıçak alıyor. Beraber Mina'ya gidiyorlar. Ne zaman ki Mina'ya ulaştılar, Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i kesmek istedi. İsmail Aleyhisselam da yan uzandı. Kurban kesilecek bir pozisyonda yan uzandı. Hazreti İbrahim bıçağı Hazreti İsmail'in boynuna dayadı. Ne zaman ki bıçağı boynuna dayayınca bıçak kesemez oldu. Kesmedi. Taşı vurunca taşı kesiyordu ama Hazreti İsmail'i kesmiyordu. Bu olanları Allahu Teala görmek istiyordu, görüyordu. Acaba benim dostum Hazreti İbrahim Aleyhisselam benim emrettiğim şeyi yapacak mı? Eğer yapıyorsa beni çok seviyordur. Eğer yapmıyorsa beni oğlundan daha az seviyordur.
Allahu Teala o yüzden bunu görmek istiyordu. Ama İbrahim Aleyhisselam imtihanı bu şekilde geçti. Allahu Teala ona imtihan verdi, imtihanı geçti. Sonra imtihanı geçtikten sonra Allahu Teala Cebrail vasıtasıyla Hazreti İbrahim'e bir koç gönderiyor. Cebrail Hazreti İbrahim'e diyor ki ey İbrahim, Hazreti İsmail'i kesme, al bu koçu kes diyor. Allahu Teala Hazreti İbrahim'in bu amelinden çok hoşnut kaldı. Sonra Müslümanlara Allahu Teala her kurban bayramında kurban kesmelerini emretti. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam Kabe'nin temellerini atan kişilerdi. Kabe'yi yapan kişilerdi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye gelince bir ev yapmak istedi. Ama ev Mekke'de çoktu. Ama Allah rızası için içinde Allah'a ibadet edilen ev çok azdı. Onun için Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail Allah rızası için içinde Allah'a ibadet edilecek bir ev inşa etmeye karar verdiler. Dağdan, bayırdan taşlar taşıdılar ve o taşları elleriyle yapıyorlardı. Kerpiç yapıyorlardı. Sonra duvar örüyorlardı ve o Kabe'yi de hiçbir alet olmadan elleriyle yapıyorlardı. Bir yandan da Allah'a dua ediyorlardı. Bir yandan da Allah'a zikrediyorlardı. Hazreti İbrahim de ediyordu, Hazreti İsmail de ediyordu. Duaları şöyleydi. Bakara suresinin 120. 127. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Takabbel minna Rabbena takabbel minna inneke entes semiyul alim. Ey Rabbimiz, bizden dualarımızı kabul buyur. Şüphesiz sen çok iyi bilensin, çok iyi işitensin. Sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Allahu Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın duasını kabul ediyor. Kabe'yi bereketlendiriyor. Sonra bizler de her namazda Kabe'ye yöneliyoruz. Müslümanlar her hac aylarında Kabe'ye gidip Kabe'ye tavaf yapıyorlar. Yanında namaz kılıyorlar. Orayı ziyaret ediyorlar. Allahu Teala da Kabe'yi bu şekilde bereketlendirdi. Sonra da Hazreti İbrahim'in ve Hazreti İsmail'in duasını kabul etti. Salat ve selam onların üzerine olsun. Yeni dersimize geçtikten sonra yeni dersimizde de kitabımız Beytül Makdis diye bir başlık atmış. Beyt demek ev demek, Makdis kutsal demek. Kutsal ev, mukaddes ev, değerli ev manasına geliyor. Beytül Makdis'ten kastı Mescid-i Aksa. Şu anki Filistin'de, Kudüs'teki olan Mescid-i Aksa. Onu kastediyor ve bu da inşallah bu kıssa da bizim inşallah son kıssamız olacak. Hazreti İbrahim hakkındaki kıssayla ilgili son kıssamızdır.
Beytül Makdis şöyle ve kâne li İbrahim'e zevcun uhra. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer diye bir eşi vardı daha önceden. Bunu okumuştuk. Ama Hacer dışında başka bir eşi daha vardı. Onun ismi neydi? İsmuha Saratun. Sara, Sara. Sara. Diyoruz ya hani Sara var bayan isimleri. Hazreti İbrahim'in Sara adında bir eşi daha vardı. Ve kâne li İbrahim'e veledun âkharu min Sarete ismuhu İshak. Sara annemizden Hazreti İbrahim'in eşi oluyor, başka bir eşi. Sara annemizden bir çocuğu daha vardı. O çocuğun ismi de İshak'tı. İshak. Hazreti Hacer'den Hazreti İsmail oğlu var Hazreti İbrahim'in. Hazreti Sara'dan da bir tane oğlu var, o da İshak. Bir daha söyleyelim. Hazreti İbrahim'in iki tane eşi var. Biri Hacer, biri Sara. Hazreti Hacer'den Hazreti İsmail dünyaya geliyor. Hazreti Sara'dan Hazreti İshak dünyaya geliyor. Bu şekilde. Ve sekene İbrahimu fi'ş-Şam. Hazreti İbrahim Şam'da oturuyordu. Şam'da ikametgah ediyordu. Ve sekene İshaku, İshak aleyhisselam da aynı şekilde Şam'da, İshak aleyhisselam da aynı şekilde oturuyordu. Ve bena İshaku beyten lillahi fi'ş-Şami. Hazreti İshak aleyhisselam da Şam'da ikamet ediyordu. Sonra Şam'da Allah rızası için bir ev yapmaya karar veriyor. Kim gibi? Tıpkı kim gibi, bu bize birini hatırlatıyor olabilir. Kim gibi? Tıpkı Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail nasıl ki Kabe'yi inşa ettiler ya, aynı onlar gibi. Aynı şekilde kema bena ebuhu ve ahuhu beyten lillahi fil Mekke'te. Aynı şekilde Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail aleyhisselam Mekke'de nasıl bir Kabe inşa ettiler ya berabere, Hazreti İshak aleyhisselam da aynı şekilde babasıyla beraber Şam'da bir Mescid-i Aksa yapmaya, Allah rızası için Mescid-i Aksa yapmaya niyetleniyor, karar veriyor. Ve hazel mescidu'llezî benahu İshâku fi'ş-Şâmi huve Beytul Makdis. Diyor ki bu mescid, ellezi öyle mescid ki benahu İshak. İshak onu inşa etti. Hazreti İbrahim'in bir diğer oğlu, Sara'dan olan oğlu Hazreti İshak bu mescidi inşa ediyor. Nerede? Fişşami, Şam'da. Şam dediğimiz yer Suriye'nin başkenti. Ama şimdiki zamanda Suriye'nin başkenti. Daha önce bu Hazreti İbrahim, Hazreti İshak zamanında Şam toprakları bir de Kudüs, Filistin toprakları birdi. Hepsi birbirine bağlıydı. Bütün toprak bir topraktı. Öyle ayrı ayrı değildi, bölünmemişti, parçalanmamıştı. Şimdiki zamanda bu topraklar parçalandığı için Şam Suriye'de diyorlar. İşte Filistin, Kudüs, İsrail'de diyorlar. Ayrı ayrı topraklar bölündü, işgal ettiler onlar. Onun için eskiden Şam'da, Filistin'de, Kudüs'te bir şey yoktu. Oranın bir ismi vardı, o da Şam'dı. Onun için şu an Mescid-i Aksa Şam topraklarında diyebiliriz. Azıcık yarısı. Her ne kadar çok bunlar toprakları ayırsa bilene. Bu mescidin ismi de nedir? Beytül Makdis. Beytül Makdis'tir. Yani kutsallanmış, değerli ev. Ve huvel Mescidül Aksa. Bu Beytül Makdis denilen ev Mescid-i Aksa'dır. Şu anki Mescid-i Aksa yeryüzünde ilk yapılan mescid. Mescid-i Aksa. Kabe'ye yönelmeden önce, Kabe'ye dönüp namazımızı kılmadan önce biz Mescid-i Aksa'ya dönüyorduk. Sonra Peygamber Efendimiz'e vahiy gelince Peygamber Efendimiz namazın üstünde cemaatle beraber Kabe'ye yöneldiler ve artık o ayetle beraber bizim kıblemiz, Kabe'miz, bizim kıblemiz, istikbalimiz artık Kabe oldu. Artık ki namaz kıldığımızda Kabe'ye dönüyoruz. Mescid-i Aksa'ya dönmüyoruz. Bu Beytül Makdis denilen beyt ve huve Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa'ydı. Ellezi o ki barakallahu havlehu. Allahu Teala o Mescid-i Aksa'nın etrafını bereket kıldı. Ve barakallahu fi evladi İshak. Aynı şekilde Allahu Teala Mescid-i Aksa'nın etrafını bereket kıldı ya. Aynı şekilde Hazreti İshak'ın evlatlarını da mübarek kıldı. Kim gibi? Tıpkı kim gibi? Kema bareke fi evladi İsmail. İsmail Aleyhisselam'ın evlatlarını mübarek kıldığı gibi Hazreti İshak'ın evlatlarını da Allahu Teala mübarek kıldı. Ve kâne fihim enbiyâ'u ve muluku. Aynı şekilde onlarda, yani İshak'larda, Hazreti İshak'ın çocuklarından, Hazreti İsmail'in çocuklarından ne vardı? Peygamberler vardı, bir de muluk, krallar vardı. Hani hem kral olanlar vardı aralarında hem de peygamber olanlar vardı. Sonuçta hepsi bir peygamber. Buradan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şeceresini çıkarmış bu durumdayız şu an. Babası Hazreti İbrahim'in babası Azer, sonra Hazreti İbrahim, sonra Hazreti İbrahim'den olan Hazreti İbrahim Hacer'den olan İsmail, sonra Hazreti İbrahim Sara'dan olan Hazreti İshak. Hepsi birbirinin babaları, birbirinin dedeleri, hepsi birbirinin çocukları, birbirinin peygamberleri. Hepsi peygamberdi, peygamber ailesi bunlar. O yüzden Hazreti İshak'ın evlatları arasında, Hazreti İsmail'in evlatları arasında peygamberler de vardı, Sıddıklar da vardı, doğrular da vardı, krallar da vardı. Ve kâne İshak'e veledun ismuhu, bir tane oğlu vardı. Onun ismi nedir? Yakup. Yakup aleyhisselam Hazreti Yusuf'un babası oluyor zaten. Bu sefer de Yakup'un babası kim? Hazreti İshak oluyor. Demek ki Hazreti İshak Hazreti Yakup'un babası, Hazreti Yakup da Hazreti Yusuf'un babası. Bakın demin söyledik. Ne dedik? Bu İshak'ın çocukları arasında, İsmail'in çocukları arasında peygamberler var demiştik. Bakıyoruz Hazreti İshak'tan Yakup diye bir oğlu oluyor. Yakup da Hazreti Yusuf'un babası oluyor. Yakup da peygamber, Yusuf da peygamber. Ondan dolayı Hazreti İshak'ın bir tane oğlu vardı. İsmi Yakup'tu. Ve kâne nebiyyen. Hazreti Yakup da peygamberdi. Ve kâne nebiyyen. O da peygamberdi. Ve kâne Yakup lehu isna aşara veleden. Ve kâne Yakubu lehu isna aşara veleden. Yakup aleyhisselamın da kaç tane çocuğu vardı? 12 tane. Hazreti Yusuf'la beraber 12 tane çocuğu vardı. Minhum Yusufu İbni Yakup. Onlardan bir tanesi Yusuf'tu. O da Yakup'un oğluydu. Ve Yusuf lehu kıssetun acibetun fil Kur'an. Yusuf'un kıssası Kur'an-ı Kerim'de çok acayiptir. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf'un kıssası acayip bir şekilde kıssası vardır Kur'an-ı Kerim'de. Ve ileyke hadil kıssate. Senin de bu kıssayı bilmen lazımdır diyor kitabımız. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, gördüğümüz gibi peygamberlerin burada şeceresini çıkartmış bulunmaktayız. Bir daha şecereyi sayalım. Hazreti Azer kim oluyor? Hazreti İbrahim'in babası. Sonra Hazreti İbrahim dünyaya geliyor. Hazreti Hacer'le beraber evleniyor. Onlardan bir tane çocuk dünyaya geliyor. İsmi İsmail. Sonra Hazreti İbrahim'in başka bir eşi oluyor. İsmi Sara. O ikisinden yine bir çocuk dünyaya geliyor. O da ismi İshak. Sonra İshak'tan bir çocuk dünyaya geliyor. İsmi Yakup. Yakup da peygamber. Sonra Yakup Aleyhisselam'dan 12 çocuk dünyaya geliyor. 12 çocuk dünyaya geliyor. Bunlardan bir tanesi Yusuf'tur. Diğerleri de Yusuf'un kardeşleri. Değerli kardeşlerim, bu şekilde peygamberlerin şeceresi. Bunlar hepsi peygamber, hepsi kral, hepsi sadık dostlar değerli kardeşlerim. Bundan sonraki dersimizde Hazreti Yusuf'un Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un acayip, çok ilginç bir kıssası var dediği cümle bize Hazreti Yusuf'un Kur'an-ı Kerim'de ilginç bir kıssası olduğunu gösteriyor. Bundan sonraki süreçte inşallah Hazreti Yusuf'un Kur'an-ı Kerim'deki çok ilginç, çok güzel kıssasını okuyacağız. Burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını bitirmiş olduk. Allahu Teala şimdiye kadar okuduğumuz Hazreti İbrahim'in kıssasını Bizlere anlayabilmeyi, faydalanabilmeyi, okuyup ders çıkartıp ibretler çıkarabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Hazreti Yusuf'un bu kıssasını da bizim kesinlikle bir şekilde bilmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Allahu Teala hepimizin yardımcısı olsun. Allahu Teala bizleri cenneti alada buluşmayı nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.